Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Baht Oyunu dizisinin başrol oyuncuları dizi aşkı gerçeğe dönüşen Cemre Baysel ile Aytaç Şaşmaz'ın yepyeni paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Dün gece Kanal D'nin yeni sezonu için e, olan lansmanda görüntülenen Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel muhteşem karelerini Instagram hesaplarından başrol sensin etiketiyle paylaştılar. Aytaç Şaşmaz'ın sevgilisi Cemre Baysel'e olan bakışları dikkatlerden kaçmıyor. Arkadaşlar, ikilinin arasındaki aşk herkesin gözlerini kamaştırıyor. Arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.